Ani'nin kadim tarihini ve aslında bilinmeyenlerini, özellikle de Türk İslam tarihindeki o müstesna yerini konuşuyoruz. Ani Ören Yeri Kazı Başkanı Doçent Doktor Muhammed Aslan Hoca ile Bilmelisin etiketini bu gece kullanıyoruz ve Çevgan. Çevgan'ı konuşalım.
Evet, Çevgan Türklerde özellikle Orta Asya'dan itibaren çok sevilen bir savaş oyunu. Ve kazılarımızda da biz bu Çevgan oyununa ait bazı betimlemeli buluntulara rastladık. Ki şunu da vurgulayalım öncelikle. Ani kazılarında biz çok zengin buluntulara rastlıyoruz. Ve her malzemeden, yani taştan tutun cam buluntulara varıncaya kadar oldukça zengin bir dünya olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu buluntular içerisinde de özellikle sırsız seramiklerde, pişmiş topraktan yapılan seramiklerde hayvan ve insan figürleri söz konusu. Ve bu hayvan figürlerinden bazıları da işte bu çevgan oyununa ait. Özellikle bu oyunla ilgili Divani Ligatü't Türk'te de bahsedilir. Hatta Evliya Çelebi Bitlis'te bu oyunu izlemiş ve seyahatnamesinde bundan da bahsetmiştir. Eldeki bir topla at üstünde oynanan bir savaş hazırlık oyunu aslında. Çevgen veya çevgan veya çöyen diye de bilinir. Hatta 2012 yılında Azerbaycan'da UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine dahil edilmiştir. Evet, bakınız burada da gördüğünüz gibi atın üzerinde elinde topuyla bir insanın bu oyunu oynarken resmedildiğini görüyoruz.
At.
İşin Pelin Hanım, evet o da topu.
Şu mu top?
İşin ilginç kısmı bu oyun aslında bugün bizim İngilizlerden bildiğimiz polo.
Çok net gözüküyor. Polo. <laughs> Evet.
Polo oyunu.
Evet.
Özellikle 19. yüzyılda Babürlüler eliyle bu Hindistan'a gitmiş ve İngilizler de bu oyunu oradan öğrenmişlerdir.
Hocam şu, bu ne?
Evet, o da dağ keçisi.
Keçi ha.
Ani'deki figürler arasında en sık kullanılan bir hayvan. Dağ keçisi biliyorsunuz neyle meşhurdur? İnsanların ulaşamayacağı yerlere ulaşır, tırmanırlar.
Tırmanırlar.
Tek başlarına yaşarlar çoğu zaman veya küçük gruplar halinde yaşarlar.
Gördünüz değil mi bunu bak. Aha.
Ve hem böyle ulaşılması zor yerlere ulaşması, hem etinden, sütünden, derisinden yoğun bir şekilde faydalanılması sebebiyle çok sevilen bir figür olmuş ve Ani'de de sanatçılar tarafından çok sıkça Neredeyse işte seramikte de taş üzerinde de bu figürü kullanmışlar.
Yani bizim asırlık atasporu orada da kendini göstermiş.
Göstermiş, evet.
Kim bilir daha neler bulacaksınız.
Evet, tabii zaman gösterecek bunu ama şu ana kadar gördüklerimiz, ortaya çıkardıklarımız Ani'deki bu sırların, bu gerçeklerin artarak devam edeceğini gösteriyor. Bakalım diyoruz.
Peki şunu da yöneltmek istiyorum soru olarak size. Şimdi Ermeniler buraya dikkat kesilmişler ama buranın bir Gürcü geçmişi de söz konusu. Gürcüler geliyor mu çok? Ya da size soru soruyorlar mı? Size ulaşıyorlar mı?
Tabii gelenler mutlaka oluyor. Bir de coğrafi yakınlık da söz konusu olunca Gürcü vatandaşlar da hem yurt içindeki hem dışarıdaki çok rahatlıkla ve yoğun bir şekilde Ani'yi ziyarete geliyorlar. Tabii hem alanda bizi yakaladıklarında tabii ki sorular oluyor. Bunun dışında da gerek Gürcistan'daki üniversitede hocalar olsun veyahut yurt içindeki Gürcü kökenli hocalarımız olsun, zaman zaman onların soruları da veya talepleri de oluyor bu anlamda.
Sevgili hocam, Selçuklu hakimiyeti ne kadar sürüyor Ani'de?
Evet, 1064'ten 1199 yılına kadar Selçuklular şehri yönetiyorlar. Ve Ani yükseliş dönemini Selçuklularla birlikte yaşıyor. Yani Selçuklular, Bagratlılar hani hep kilise ve inşa ederken Selçuklular tam aksine cami, mescit gibi ibadethaneler yanı sıra bir şehirde olması gereken her şeyi Ani'ye kazandırıyorlar. Yani çarşı da yapılıyor, hamam da yapılıyor. Yani ticari, sosyal her anlamda Ani gelişmeye, kalkınmaya başlıyor ve kaynakların ifadesine göre 100 binlere varan bir nüfusa erişiyor. Ve 1199 yılında Ani artık Gürcü Krallığı'nın eline geçiyor. Aslında Gürcüler 1124, 1151 ve 1174 yıllarında 3 kez Ani'yi işgal ediyorlar veyahut girişimde bulunuyorlar. Ama Selçuklu yeniden hakimiyeti ele geçiriyor. Ancak 1199 yılındaki 4. Gürcü saldırıları esnasında Ani artık Gürcü Krallığı'nın eline geçiyor. Ama Gürcüler şehirde hiçbir zaman huzura eremiyorlar. Önce Kıpçaklar saldırıyor, Harzemşahlar saldırıyor derken 1239 yılında Moğol belası artık Ani'ye ulaşıyor. Ani Moğolların da Anadolu'ya ilk giriş noktası.
1239 yılında Ani'yi ele geçiriyorlar. Taş üstünde taş, tabir caizse baş üstünde baş bırakmıyorlar. Ani'yi yerle bir ediyorlar, yakıp yıkıyorlar ve tüm Anilileri de kılıçtan geçiriyorlar. Ve şehir her ne kadar Gürcülerin olsa da artık Gürcüler burada Moğollara vasi hale gelmiş oluyor. Ve artık Moğolların atadığı idareciler tarafından yönetiliyor kent.
Yani aslında Moğollar, yani Moğol istilası yaşanmasa burası ayakta bir şehir olarak belki çok daha sağlam şekilde korunacaktı.
Tabii tabii. Evet, yani ben hep şöyle derdim, Moğolların bu katliamları olmasa şu an Anadolu coğrafyası olarak sahip olduğumuz kültürel varlığın belki 10 katına sahip olacaktık.
Of, o kadar fark ederdi.
Tabii, çünkü Moğollar sadece Ani'yi değil, Erzurum, Erzincan, Sivas belki biraz bundan çok nasibini almamış, Kayseri, tüm Anadolu'nun özellikle o Selçuklu merkezli şehirlerini yakıp yıkıyorlar, yerle bir ediyorlar. Bu katliamın başlangıç noktası yine Ani.
Hı hı.
Doğal olarak Ani'de de bu katliamı yaptılar, bu vandallığı, barbarlığı yaptılar. Belki Moğolların bu işgali olmasaydı bugün Ani çok daha farklı bir noktada olacaktı.
Hı hı. Evet. Aslında ilk burada kazı çalışmalarını yapanın bir Ermeni olması, buradaki eserlerin gidiyor olması, o buranın en büyük talihsizliklerinden bir tanesi. Moğol geçmişi zaten dediğiniz gibi taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmamış.
Yani benim ifademi siz ifade ettiniz. Ben Nikola Mar'ın bu kazı dönemini ikinci Moğol vakası olarak bakıyorum.
Hı hı.
Çünkü yani aynı vandallık bu sefer bilimsel saiklerle yapılmış.
Hı hı.
Maalesef yok edebileceğimizi etmişiz. Kalanlar da işte günümüze ulaşanlar veyahut halen daha toprak altında duranlar.
Hı hı. Sonrasında Osmanlıların eline geçiyor.
Evet, sonrasında bir Akkoyunlu, Karakoyunlu hakimiyetleri söz konusu ve 1534 yılında da Kanuni Sultan Süleyman Irak seferine giderken Ani'yi Osmanlı topraklarına dahil ediyor. Ama Osmanlı Ani'den ziyade Kars'a önem vermeye başlayınca Ani'deki yaşam da yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Çünkü ticaret Kars'a göç ediyor. Ticaret gidince nüfus da göç etmeye başlıyor.
Ve tam bu arada 1604 yılında Safevilerin bir işgali söz konusu. Şah Abbas yönetimindeki Safeviler tam 2 ay boyunca Ani'yi işgal ediyorlar. Ve o dönemki savaş teknolojisinin de gelişmesiyle Ani daha fazla zarar görüyor. Belki Moğol saldırısı kadar olmasa da Ani'nin bu dönemde zarar gördüğünü söyleyebiliriz. 1634 yılında büyük bir deprem yaşanıyor ve artık savaşlardan, işgallerden, depremlerden bunalan Anililer de Ani'yi yavaş yavaş terk etmeye başlıyorlar ve 17. yüzyıldan sonra Ani neredeyse insansız bir hale geliyor. Aslında hem Ani'nin avantajına olmuş bu durum hem dezavantajına. Ani terk edilmeseydi 17. yüzyılda belki biz bu kadar korunmuş bir halde bulamayacaktık. Buna da bir yerde vesile olmuş.
Ama coğrafyanın kaderine bakın, yani ne ilginç. Orası yüz binleri bulan İpek Yolu üzerinde bir kadim şehirken, bu kadar canlıyken işte ticaret, ondan sonra ilk her türlü, evet evet ve aynı zamanda bir dini merkezmiş döneminde.
Bir kent, evet. Her türlü sanatsal ve kültürel etkinlik.
Yani o halden bu hale.
Yani şöyle söyleyebiliriz, şimdi aklıma o geldi. Ta İstanbul'a gidip Ayasofya'nın kubbesini tamir eden mimarlık kültüründen, suda doğumu gerçekleştirebilecek bir bilimsel faaliyetten sonra ki bunlar gibi nicesi 17. yüzyılda tamamen sakinleşip tüm bu tarihten aldığı mirası sadece somut olarak ayakta tutan bir şehre dönüşüyor.